Merhaba Levha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi Jennie'nin L A vlogunu izleyeceğiz. Öncesinde de direkt vloglarını falan izliyorduk. Onları da izlemek istiyorsanız öncelikle geçmeden önce direkt izleyebilirsiniz. Onu da söyleyelim. Direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla Jennie veya Blackpink ile ilgili video istiyorsanız video benim yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Geçelim. Tatlış, ne yapıyor kız L A'de?
Wink, wink. I'm kidding!
Su koyacağım, izin var mı Jennie? Oğlum gezemiyoruz ya.
Welcome to my L A house. So today I decided to vlog my day in L A. So I feel like you guys been wondering what I do out here.
Okey.
It's gonna be a very compact version of my day, but
<laughs> Konuşması baya garip oğlum. Kız Korece konuşsa Korece konuşuyordu normalde.
so this is the place that I'm staying.
L A'ye gitti, dil değişti. <laughs>
It's a nice pool. I actually never swam in there, so don't know why I have a giant pool in the house. I'm gonna have breakfast. I'll show you guys what I eat in the morning.
Ben anlıyorum da.
It's very sunny out today.
Şöyle bir altyazı koyalım yine.
Okay, so I'm going to make breakfast now with favorite cereal.
Kahvaltı yapacağından bahsediyor.
Some oatmeal. Oh, I need a...
Vay, İngilizcesi de şekil halde bu arada. Hoşuma gitti. Dilim döndüğünce çevirmeye çalışacağım.
Do you want one? Yeah.
Alright, let's do it.
<gasps> Every time I had this toast, I was like, why is it so sweet? It's Hawaiian sweet bread. So my friends got me addicted to this way of eating toast. I hope this looks good.
Normal Jennie'nin vlogları böyle biraz yavaş gidiyor.
Two Okay.
Ondan sonra bir anda açılıyor, böyle patlıyor gidiyor.
I have my friend here. She doesn't speak great Korean, but she's <laughs> I'm kidding, I'm kidding, I'm kidding!
Korece anlamıyor falan işte, böyle bir makara falan döndü arkadaşla ilgili.
We were supposed to do a giant, not a giant, a full day of vlog three days ago.
어, 어. 머리, 이거 머리 고쳐봐요.
By the way, my hair, this is how my hair looks like when I get up, so excuse the hair. But the vlog is harder than it seems, so we haven't managed to film yet, but today is the day, I guess.
Kız özür dileme, saç için özür diliyor abi.
Where are the grill marks?
Bu ne filmi için? Hangi filmden bahsediyor?
No, it's a good amount of toast.
Direkt Green Mist'te olan, Green Mist miydi lan kızın ismi? Onunla olan M V'sinden bahsediyor galiba. Filmden kastı var herhalde.
Should I put it up a little bit?
몇 분이야? Yeah.
Emin olamadım.
Oh, oh, that's perfect. That's a toast.
Koluna ne olmuş lan? <laughs> Attık attık.
Okay, this is a good toast. Cheers. So usually after breakfast, we clean the house.
Sadece tost yiyorsun ha. Normalde böyle yerken ekmek
Mm-hmm.
Wink, wink.
çok şey oluyor.
It's a really nice day outside.
<laughs> Ekmekler çok tatlı olabiliyor.
It is.
O yüzden sadece ekmek yiyebiliyorsun yani.
I'm happy. We're here to do a little walk.
Bazı ekmekler çok tatlı cidden.
Oh, I need to explain about this.
Aynen. Bunu açıklamam lazım diyor.
Because I came to L A, it was Halloween week. My friends and I went to a bunch of haunted houses and then we realized it was a nightmare. Anyway, This bruise was made from running around haunted houses and being too scared.
Hmm.
Like, I got pushed into the walls, I was like running for my life.
Korktuğu için falan mı olmuş? Kaçarken olmuş.
Yeah, it's been like two weeks and it's still here. It's just getting darker, so people <laughs> get really worried, but it doesn't hurt. We actually ended up having full breakfast. <laughs> um, I'm done with my breakfast. Usually I always have coffee in the morning. We're gonna go pick out an outfit and get ready to go out.
Kahvaltımı yaptım, kahvemi içiyorum falan filan.
Allison, you have to help me choose an outfit.
Hazırlanmam lazım falan diyor.
Okay, what to wear, what to wear is the problem.
Mm.
Outfit seçeceğim diyor kanka.
The vibe today.
Um,
Seç bakalım Mussan.
It's hot, so.
Kaç gün durdular oğlum burada? Haftalarca durdular galiba.
I have a fun idea.
Ama vlogları bayağı geç geliyor bunlar. Hani şey böyle mevsimden mevsime bir ay, üç ay önce dört ay önce çektikleri vloglar geliyor genelde.
It, I don't know what to wear inside, but I think it's a good photo outfit.
Mm-hmm.
Anladığım kadarıyla.
But what would I wear inside?
Diğeri, diğerleri de öyle çünkü.
Question. So no?
Diğerinde neydi?
No.
Street Fighter Woman bitti. Ondan sonra kaç ay sonra falan geldi yani. Direkt hani onunla alakalı falan böyle şey vlog.
It's really cute. <laughs> That's a Halloween option, but obviously I thought it was gonna be too hot.
Mm-hmm.
Yeah, I just wanted to show everyone that I had this cute option. Here's the outfit for today. These cute shoes. Weather's so good.
<laughs> Deli ya. Ayakkabıları çok güzelmiş bu arada.
지금은 산책을 하러 나왔어요.
Dışarı çıktı direkt <laughs> Korece'ye döndü. Ne alakalı?
아침에 일어나서 이 동네를 한 바퀴 걷는데 오늘은 좀 늦게 나왔는데 한 보고
Direkt yanındaki arkadaşı çekiyor galiba sadece.
해가 예쁜 게 지는 거
Oğlum burada var ya yani, yani tanınmaması çok zor lan bu arada. Nasıl tanımıyor lan?
엘에이 와서 제일 많이 한 게 것 같아요.
Gerçi gözlük var da ne bileyim. Jennie'nin böyle yüzü çok şey olduğu için anlaşılabilir ya direkt.
이렇게 예전책이 나와도 <laughs> 아무도 잘 신경 쓰지 않는다 보다.
Siz tanıyabilir misiniz direkt Jennie'yi mesela? Gözlük taksa bile.
엘에이의 날씨를 좀 더 소개하고 싶은데 약간 더울 듯 추운, 반팔을 입어야 될지 긴팔을 입어야 될지 알 수 없는 미지의 세상인 것 같아요.
Bence tanınabilir birisi bu arada.
나 어제 친구랑 문자를 하는데 엘에이 곧 온다고 날씨가 어때?
Kıza da bir şey yap kız. Bitti. Vlog bitti.
이랬는데 정말 말해줄 수가 없는 거야.
Git bir yerlere disco misko hani bir şeyler görelim.
왜냐면 나도 추웠다 더웠다 하니까. 그래서 나의 결론은 본인이 직접 느껴봐라.
Biz de seni özledik biliyoruz da bir şeyler göster bize. <laughs> Ne yapıyorsun? Nereye gittin? Ne yapıyorsun? Ne yaptın?
절대 날씨 앱을 믿지 마라. <laughs> 이건 팁입니다.
<laughs>
Your favorite food?
오, 엘에이에서 음, 아, 나는 사실 한식.
여기 와서? 응. 아, 순두부.
나는 순두부가 제일 맛있었어.
Vay.
비씨디 순두부 추입니다. 너무 예뻐! 저기 봐. 진짜 딱, 아, 이게 카메라에 담기지 않는데 이 시간이 제일 황금 시간이거든요, 엘에이에서. 그래서 전 이 시간에 항상 밖에 있는 걸 좋아해요.
İyi bir rahat takılmışlar bu arada. Hoşuma gitti ha. Bayağı dinlendiler yani. Dinlenmişler ve dinleniyorlar zaten. Dinlenmişler. Umarım bir şeyler çıkar ya sonunda. Çıkacak yani. Bu sene demişlerdi galiba çıkacak diye. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Comeback çıkacak diye.
Oh my god, I was just thinking, because I read book, I recognize this book.
İlk yarısı ikinci yarısı olacak o, o kesin değildi.
The same author of that book. Which one? The Power of Thinking Without Thinking Comes Strongly. Is it the same one?
Is it diff- just different cover?
I think so.
Oh wait, wait, wait. That's really good. 그거.
This one?
어, 어, 어.
그거.
I actually like that one better than Blink.
<laughs> İlk söyle 그거.
Really?
Bu demek olması lazım.
Ooh.
Bu.
Okay, well, it's me. I'm an introvert. So.
<laughs>
Okay.
Kitap bakıyorlar, klasik.
Okay.
Let's go and find a novel.
Okay.
Cute romance novel.
O iyi, bu iyi bir muhabbet oluyor.
Look, they have a Harry Potter Lego.
Bugün bir Treasure, Treasure va, e, Winner üyesi öyle bir şeyler falan gördüm.
Baby gift.
Orada mesela Red Velvet'in Flower şarkısını direkt şarkısı söylenirken ben de Jennie gelip falan dans ediyor.
Go back to why, why I became.
O acaba programın adı veya o videonun adı ne ya?
Fifty Shades of Grey.
Bilen var mı? Yazabilir mi abi? Bilen, bilen varsa yorumların altına.
Ooh, the Heart and Soul.
Oh, it's about a Korean adoptee, Tara Wilson.
Mm.
Hmm, kız ne yapıyorsun?
Do you like it like that, or do you want it like just down?
Oh, I want it down.
Öldüm.
Like right here?
Yeah. This is, this is my self-makeup look today.
Sit in a second.
I think hair is the only thing that I can't do by myself.
Aynen bu Grims'in saçında Grims'in saçında böyleydi direkt. Hani şeyde Engisinde.
I could pick my own outfit, I could do my makeup, but yeah.
Looks good for me.
Eh.
I'm going to Disneyland.
Öyle miydi lan? Öyle olması lazım.
I'm gonna go get changed now.
Aa, Rose ile buluşmuş.
벌써 크리스마스야. Oh, I don't have a hand. Wait. No, I got it. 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 I got it.
Etrafı bayağı bulanık karıştırmışlar lan. Nasıl tanımıyorlar lan, ben anlayayım.
Oh yeah.
Gerçi tanınmış olabilip de böyle çekmediği durumlarla falan da olmuştur illa.
Apparently, I've never been to the Star Wars. Like, you know what this is? No.
And apparently, I've never been on live television before.
No, apparently, I have no idea what is happening.
Rose çok tatlı.
Okay, so hope you guys enjoyed my L A vlog. Bye!
Kız bir şey yapmadım be fazla be. Neyse tamam. Böyle görmek bile yetiyor bazen. <laughs> Tatlı seni. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Jennie veya Blackpink ile ilgili video istiyorsanız video benim yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da olursa sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.